ATV'nin eğlenceli ve sıcak macerası Gençliğim Eyvah'ın iki yetenekli oyuncusu Ekin Mert Daymaz ve Elif Doğan bu hafta Dizi TV'ye hayranlarından gelen soruları yanıtlayarak konuk oldular.
Bozulmasın tadımız inşallah. Başımda bela
Ahmet ve Azra karakterleriyle izleyicinin sevgisini kazanan Ekin Mert Daymaz ve Elif Doğan'a ilk gelen soru yapımda en çok kimlere güldükleri.
Herkese gülüyorum başta.
Evet.
Çok güzel, eğlenceli bir iş yapıyoruz çünkü şu an. Aramızda da konuşuyoruz zaten bunu, set dışında da.
Hı hı.
Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Çok eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz. Ama başta tabii Cengiz abiye ayrı gülerim ben. Zaten önceden de gülüyordum. Yani 5 yıllık bir gülme var. Cengiz abi öncesinde.
<laughs> Bir birikim var içeride.
<laughs> Hani bir birikim var.
Aa, kuş ötüyor. Kuş. Neredesin? Nereye yuva yaptın? Aa, konuşuyor. Zekeriya. Zekeriya dediğim de. Lan bu papağan demek. Zekeriya. Geri Zekeriya. Geri Zekeriya. Neredesin sen lan? Papağan sen papağanlığını bil. Ne de... Adam olacaksın lan papağan. Ne biçim konuşma o gerizekalı falan. Arif. Sen mi konuşuyorsun lan? He? Ne diyorsun?
Günay Karacaoğlu'nu çok eğlenceli bulan Elif Doğan bizimle bir anısını paylaşıyor.
O kadar komik ki geçen gün birkaç saat boşluğumuz vardı. Geldi kapıdan böyle. Minnak bir şey edasıyla. Saklambaç oynayalım.
<laughs> O mu başlattı oyunu?
Tabii.
Ben duydum sesinizi içeride.
Geldi.
<laughs>
Saklambaç oynayalım dedi. Birkaç kişi oturuyoruz. Oynayalım abla dedik, kalktık böyle bayağı saklambaç oynadık yani.
Bunu neden söylediğini biliyor musun peki?
Neden?
Saklanması çok kolay olduğu için tercih ettiği oyun da saklambaç. <laughs>
<laughs> Hemen giriyor değil mi bir yere? Zaten bulamıyorsun. Ay çok tatlı, çok çok eğlenceli bir kadın.
Oh be. Ya iyi ki Arif'i kovmuşum. Hayat ne kadar güzelmiş ya. Şuna bak, çapraz yatıyorum. Babanız olacak o adamlar sizin için DNA testi yaptırmış.
Testi ne testi?
Yahu onların çocukları olup olmadığımızı kontrol ettirmişler.
Ay o benim hallerime, bacaklarım ayırdı. Ya bayılacağım ya öleceğim ya da yatacağım. En iyisi yatayım. Gel oğlum beni yatır.
Gel annem benim. Gel annem benim.
Beni yatır kurban oldu.
Gel gel gel.
İzleyicilerin Ekin Mert Daymaz ve Elif Doğan'a özel soruları da var. Mesela kimseyle paylaşmadıkları bir yeteneklerinin olup olmadığı gibi.
Bizimle paylaş Ekin. Dinliyoruz.
Paylaşamam. <laughs> Paylaşamam kimse.
Neden? Kimseyle paylaşmıyorum çünkü.
Kimseyle paylaşmamışım. Şurada 2 dakikada elimden almaya çalışıyorsunuz.
<laughs>
Böyle bir şey.
Aşk olsun, ben de konuşuyormuş gibi düşün.
Var mı?
İnsanlar şimdi.
Sende var mı? Paylaşacak mısın peki? Bu kadar eleştiri yaptıktan sonra paylaşırsın.
Paylaşırım ya.
Evet.
Paylaşırım.
Evet.
Dur. Düşünmem lazım. Böyle deyince akla gelmiyor. Böyle çok çok bir şey değil aslında ama şarkı yazıyorum ben çocukluğumdan beri. Böyle hiçbir yerde yayınlamadığım, hiçbir şekilde paylaşmadığım şarkılar. Hakikaten kimsenin bilmediği bir şey ama şarkı yazıyorum.
Hı hı.
Bu belki olabilir.
Hı. Hı.
Senin de bence böyle bir şeyin vardır. Artık sen de cevap ver. Ben verdim.
Oturup geceleri Azra'ya şiir yazıyorum.
<laughs> Oturup geceleri.
Bunu şu an söylüyorum. 3 bölümdür şiir yazıyorum Azra'ya.
Odasına geçiyor kenarda. İçeriden de şeylerin horlaması geliyor Zola'yla Xavi'nin.
<laughs>
Yine de şiir yazıyor böyle şeye bakıp göğe bakıp.
Bu nasıl pislik, bu nasıl bir koku? Allah sizin canınızı almasın ya. Kalkın kalkın, leş gibi hayvan bağlasan durmaz şurada, kalkın.
Yani bence de çok haklısınız Hacer anne. Yani biz zaten zor sığıyoruz buraya. Aman lütfen hayvan falan.
Kalk oğlum kalk, seninle konuşacaklarım var, gel.
Gençliğim Eyvah'ta Azra için her şeyi göze alabilecek bir Ahmet ve aşka çok değer veren bir Azra var. Peki acaba genç oyuncularımız aşk için hayatta en fazla neyi göze alabilirler?
Ben bu soruyu genel olarak da cevaplayabilirim. Bence aşk için herkes her şeyi göze alır.
Tamam. Hayatta.
Almayan yoktur diye düşünüyorum. Sen?
Close up girdi. Ben her şeyi göze almam. <laughs>
<laughs>
Ya şöyle bir durum var.
Ya bilmiyorum. Ya körsen gerçi. Kör kütük aşıksan diyorum işte.
Ama kör, ne kadar kör kütük aşık olursun ki? Hayatında kaç kere kör kütük aşık olursun ki zaten? Yani aşkın tanımına göre aslında biraz da değişen bir şey de. Yani ne bileyim, ben biraz daha öyleyim çünkü.
Ya doğru söylüyorsun. Ya genelde böyle düşünenler, ben de böyle düşünüyorum ama hani hep şöyle bir cevap geliyor karşına. Bir gün karşına çıksın da görsen.
Ha evet, onu ben de çok duyuyorum ama bak 25 yaşındayım, daha öyle bir şeye denk gelmedim yani.
<laughs> Evet.
Ben seni üzecek hiçbir şey yapmadım.
Ahmet ne yapıyorsun?
Senden asla vazgeçmedim. Vazgeçmem de. Sen benim ilk ve tek aşkımsın.
Ahmet.
Azra, seni istiyorum. Hayatımın sonuna kadar seninle olmak istiyorum.
Herkesin çok sevdiği bir eşyası, yanından ayırmadığı bir aksesuarı mutlaka vardır. Önce yakışıklı oyuncu Ekin Mert Daymaz'a kulak verelim.
Zincirim vardı. İki gündür bulamıyorum.
Ha evet. Şaka yapıyorsun.
Gerçekten o 5 yıldır boynumda falan.
Ve sen onu Ahmet'te de kullandın.
Evet.
Kaç bölüm taktın onu yani.
Evet. 5 yıldır boynumda, 2 gündür bulamıyorum.
Eyvah eyvah, buna gerçekten üzüldüm. O zincir hayatımızın bir parçası olmuştu çünkü burada da.
Gelecek gelecek yakın. Muhtemelen köpeğim alıp bir eşyaları taşıma konusunda bahçede bırakmıştım.
Aa.
Ya da kedim. Sağdan soldan bir yerden <laughs> çıkmış. Zeus'un boynunda görebilirler büyük ihtimalle.
Sıkıntı. Çocuk takmış gelmiş. Baba. <laughs>
Et baiser déposer ton regard.
Bakalım Elif Doğan'ın yanından ayırmadığı özel bir aksesuarı var mı?
Benim yayınımdan ayırmadığımda vardı ama yani böyle şeylerim var benim. Mesela işte hediye olarak bana gelmiş ve mutlaka boynumda taşıdığım bir kolyem vardı. Ama sette çok büyük sıkıntı oluyor. Yani ben onu karaktere her zaman yediremiyorum. Bu sefer kayboluyor, yok sette kalıyor, yok eve götüremedim bilmem ne.
Hı hı hı.
Bunlar da benim çok hoşuma gitmiyor.
Özel bir anlamı var mı o kolyenin?
Ya şey, bu enerji taşlarından bir tanesiydi.
Hı hı hı.
Benim enerjimi çok iyi arındırıp bana çok pozitif yönde yardımı ve desteği oluyordu.
Hı hı.
Ama tabii ki sürekli dediğim gibi her sahnede hani taksam da her sahnede takamıyorum. O yüzden böyle tak çıkar olmasın diye artık evimde saklıyorum.
Hayranlar Ekin Mert Daymaz ve Elif Doğan'ı sorularıyla epey bir terletti. Bol kahkahalı bu keyifli anlardan sizin için seçtiğimiz son soru aşkla ilgili.
İlk görüşte aşka inanır mısın?
Yani <laughs>
<laughs> Ne diyeyim bilemedim.
inanırsın ama önermiyorum arkadaşlar.
Evet.
Başıma geldi ne?
Aa, başına geldi.
<laughs> Önermiyorum arkadaşlar. Gelmiştir küçükken, gelmiştir tabii eskiden.
Vay be. Küçükken gelmiş ama o çocukluk aşkı o başka bir şey.
Çünkü hiçbir şey yani ilk gördüğündeki gibi devam etmiyor yani. O yüzden evet, evet, evet.
Değil mi? Çok yanıltıcı. Çok yanıltıcı. Ya o zaten bence bu arada ilk görüşteki şeyin adı aşk değil. O bir etkilenme hali, bir enerji çarpışması, karşılaşması olabilir belki.
Evet, evet. O elektrik doğru.
O da yani o anlık bir şey. Sürekli o seviyede kalamazsın ki karşılıklı olarak. O anda denk gelmekle alakalı.
Ama güzel bir duygu ve tekrar yaşamak istiyorum.
Ben de inanmıyorum. His olarak değil mi?
<laughs>